Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi Güç'ten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, buna bakalım. Daha sonra günün enerjisinde sizin hayatınızda neler olabilir, bunları görelim. Evrensel enerji kartı çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatın keyfini çıkarma, varlık ile sınanarak, aşırı bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışmak, zira bağımlılık yaşanırsa elindekileri kaybetmek dedi. Kurban metaforu olarak geliyor. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin ortaya çıkması ve şeytani yönleriyle sınanmak. Asılan adamla beraber. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aklınızdaki kişi biraz sessiz sakin enerjilerde olabilir. Kendini biraz çektiği bir sürecin içerisinde olarak görülüyor. Burada bu zamana kadar çözemediği sorunları çözme isteği içerisinde olduğu bir sürecin içerisinde daha çok böyle büyük resmi görmeye odaklı olduğu bir süreçte diyebiliriz. Aydınlanması, yani burada tabii ki kolektif bir açılım herkes için aynı seviyede olmayacaktır ama artık daha net bir şeyleri fark etmeye başladığı bir süreçte diyebiliriz. Burada özellikle bağımlılık çalıştırdığı şeyler her neyse, maddiyat olabilir, aileyle ilgili olabilir, sağlıkla ilgili bazı konular olabilir. Bunlar her neyse bunları daha net görmeye başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Ve bu süreçte artık gerçekten neyi neden yaşadığını anlamaya çabaladığı bir süreç olarak geliyor. Ve bazıları için buradaki o fark edişler çok ciddi açılımlara sebep olacak olabilir hayatında. Bazıları için de küçük küçük böyle aydınlanmalarla beraber en azından daha farklı bir bakış açısı hayatına getirecek diyebiliriz. Şimdi olgun birinden alınacak yardım, yeniden ayağa kalkmak, iş ya da aşk hayatının yeniden canlanması, şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü, kaderde iyi yönlü bir değişim, iş, ev, şehir değişikliği, kararsızlığın bitmesi, kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek, ruhsal uyku durumu.
İş veya aşk durumu ile ilgili haber beklemek, isteklerine kavuşmak, maddi manevi huzur, konfor, rahatlık, ektiğini biçmek ve istikrar, yavaş ilerleme kartları geldi. Şimdi toparlarsak eğer burayı günün enerjisinde kendisinden daha büyük birinden ya da daha olgun birinden bazı destekler alacağı bir sürecin içerisinde olacak diyebiliriz. Şimdi özellikle asıl konusu her neyse, bazıları için iş hayatı olacak, bazıları için özel hayat olacak. Bu alanda beklediği, görmesi gereken, anlaması gereken alanlarla ilgili ciddi bir açılımı bu kişi ona sağlayacak diyebiliriz. Özellikle karşısına çıkacak olan bu kişi, belki bir arkadaşı, belki bir dostu ya da işte babası olabilir, annesi olabilir. Bu kişinin ona vereceği akıl ya da bu kişiyle yapacağı sohbet direkt kendiyle ilgili konuşmasa bile onun hayatında birçok şeyi daha farklı görmesine sebep olacak diyebiliriz. Biraz sistemin destek olduğu bir sürecin içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Artık hayatında bir şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğinin farkında olarak geliyor. Bazıları iş değişikliği, bazıları ev, şehir değişikliği yapma isteği içerisinde olacak. Bir şeyleri kapatıp bitirip yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olacak. Çünkü uzun süredir aynı döngülerin içerisinden geçen bir aklınızdaki kişi var. Evet, tam olarak burada aydınlanmasını sağlamış diyemeyiz ama artık bu döngülerin en azından olduğunun farkına vardığı bir sürecin içerisinde ki bu da çok büyük bir adımdır aslında baktığımızda. Artık buradan, bu döngülerden çıkıp yeni bir sayfa açarak daha huzurlu ve mutlu olmak istediği bir sürece geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Özellikle burada birçok konuda böyle çok yavaş ilerleyen süreçlerden geçtiyse, özellikle huzurlu ve mutlu olmakla ilgili kendine göre ne yaptıysa bunu başaramadıysa eğer, burada artık o yavaşlığı geride bırakıp daha böyle hızlı enerjilere geçmek istiyor diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Aklınızdaki kişi bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Kupa dörtlüsü, para dörtlüsü, kupa sekizlisi, para dokuzlusu, budala ve kılıç ikilisi. Şimdi iş hayatı ile ilgili başlarsak eğer, iş hayatı ile ilgili biraz sıkıntılı bir süreçten geçmiş olarak görülüyor aklınızdaki kişi. Biraz karamsarlığın içerisinde kaldığı bir sürecin içerisinde özellikle iş hayatında biraz kendini yalnız hissetmiş olabilir. Yanında çalıştığı ya da ortak çalıştığı arkadaşlarıyla ilgili bazı sorunlarla karşı karşıya kalmış olabilir. Özellikle asa şövalyesiyle, değnek şövalyesiyle biraz Fırtınalı bir süreçten bahseder, biraz çekişmeden bahseder bize. Bu sürecin içerisinde iş hayatında yaptığı şeylerin karşılığını alamadığını fark ettiği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun farkına vardığını söyleyebiliriz. Ve burada kendini gösterebilmek aslında şimdi birçok tabii konumuzla çok alakalı değil ama insanlar genel olarak yaptıkları işin güzel pazarlayabilirlerse eğer yaptıkları işin o iş yerine ya da kişilere kattığı değerden çok çok daha fazla bir katkı sağlıyormuş gibi göstererek daha büyük ödüller alabilirler. Doğru yanlış vesaire bunlara girmiyorum ama bu da genel olarak bazı konularda önemlidir. Bu konularla ilgilendiği bir sürecin içerisinde, çünkü yaptığı şeylerin karşılığını, verdiği emeklerin karşılığını alamadığını düşündüğü bir sürecin içerisinde biraz da yalnız bırakılmış olarak geliyor iş hayatında. Bu fiziki olarak olmayabilir ama ruhsal olarak kendini yalnız hissediyor. Şimdi biraz karamsarlık var burada iş hayatında. Sizinle ilgili neler olabilir dediğimizde para dörtlüsü, budala ve kule kartı geldi. Şimdi ciddi bir kıskançlık durumu var diyebiliriz. Şu an en yüksek duygular kıskançlık enerjisi olarak geliyor. Kaybetme korkusunun yüksek olduğu bir sürecin içerisinde ayrıysanız eğer bu bitişten kaynaklı, ayrı değilseniz de aranızda soğuk enerjiler varsa bu soğuk enerjilerle ilgili bir şeylerin değişmesi gerektiğinin, yoksa bu ilişkinin böyle negatif bir tarafa doğru gittiğinin farkına vardığı bir süreçte diyebiliriz. Kaybetmekten ciddi şekilde korkuyor. Bu yüzden yeni bir başlangıç yapma isteği yüksek. Ama bazıları için, tabii ki herkes için değil ama burada yaşanan şeyler, o kalp kırıklıkları ya da üçlü bir durumun içerisindeyseniz bu üçlü durumun içerisinde olmaktan kaynaklı tekrar bir araya gelmek istemeyeceğiniz ya da ilişki devam ediyorsa da tekrar o eski, daha huzurlu, daha mutlu olduğunuz süreçlere dönemeyeceğinizle ilgili korkuların olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bir başlangıç, aradaki o negatif enerjileri şifalandırma isteği var. Ama içte de ciddi bir kaybediyorum galiba dediği bir korku içerisinde. Özellikle kule kartı çok ani değişim ve dönüşümlerin, yıkımların olduğunu söyler. Birbirinize karşı söylediğiniz negatif cümleler, kelimeler varsa bunlardan kaynaklı olabilir. Ya da üçlü bir durumun içerisindeyseniz bu üçlü durumdan kaynaklı ciddi bir yıpranılmışlığın olduğunu söylüyor bize aklınızdaki kişi. Ama toparlarsak eğer burayı, kıskanıyor, kaybetmek istemiyor, yeniden başlamak istiyor ya da toparlamak istiyor enerjileri. Ama diğer tarafta da işte iş yerindeki gibi o karamsarlık çok ciddi şekilde onu etkiliyor. Şimdi aile hayatıyla ilgili neler olabilir dediğimizde burayı Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz ailesi olarak da alabilirsiniz. Böyle bir durum yoksa anne babası akrabalarının olduğu alan olarak düşünebiliriz burayı. Şimdi kupa sekizlisi ve kılıç ikilisi. İkisi de biraz karamsar bir karttır. Şimdi kılıç ikilisiyle öncelikle ciddi şekilde ikilemlerin olduğu bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Kafasının karışık olduğu bir durumun içerisinde aslında şüphelerinin arttığı bir durum var. Aile hayatı ile ilgili ve burada artık bazı kararlar alması gerektiğini düşünüyor diyebiliriz. Şimdi kupa sekizlisiyle özellikle arkasını dönen bir enerjideyse, yani aileye, akrabalara arkasını dönmüş olabilir ya da ailede, akrabalarda bir kişi ona arkasını dönmüş olabilir. Bu kişiyle ilgili artık bazı konularda karar vermesi gerektiğinin farkında. Çünkü Asa beşlisiyle sürekli bir egosal savaş, sürekli bir savaşma, kavga etme enerjisinin yüksek olduğunu söylüyor kartlar. Bir kart alalım buraya. Ve artık bu alanın şifalandırılması, bu alanın artık toparlanması gerektiğine dair bir inancı var. Burada netleşmesi gerekiyor. Çünkü enerjisini bu alan çok fazla sömürüyor diyebiliriz. Ya da enerjisinin bölünmesine çok fazla sebep oluyor olabilir. Ve bu alanı netleştirmek istiyor daha çok. Şifalandırmak gibi değil de buradaki enerji. Netleştirme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Aklınızdaki kişinin hayatında bugünkü enerjiler bu şekilde geldi. Yüksek enerjiler. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım. Biraz karamsar bir enerji içerisinde olarak geliyor. Ama tabii ki bunu devam ettirip ettirmemek onun elinde. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir dediğimizde evrensel enerji kartı planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak dedi. Kurt metaforu olarak geliyorsunuz. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten göz dönen, kendi kendine yiyip bitiren dedi. Şimdi burada günün enerjisinde yaptığınız şeylerin karşılığını alamamaktan kaynaklı ciddi şekilde kurulmuş bir enerji var. Şimdi burada haklı ya da haksız gibi söylemiyorum burayı ama artık o pes etme noktasına gelme, artık dayanamıyorum, işte bu kadar çabaladım, karşılığı bu mu olmalıydı dediğiniz bir sürecin içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Ancak buradaki bu enerji şöyle bir enerji değil. Tamam hadi pes edeyim gibi değil de bunları düşünseniz de burada ne yaparsam değiştiririm. Yani ne yaparsam burayı düzeltirim. Ne yaparsam burası daha farklı bir sürece doğru evrilir dediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Daha akıllıca davranmak istiyorsunuz. Bu her konuda ilişkinin devam etmesiyle ilgili de olabilir. Ya da ilişkinin bitmesi gerekiyorsa da artık tamam diyebilmekle ilgili de net kararlar almak gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Daha çok akılla hareket etmek istediğiniz bir sürecin içerisindesiniz diyebiliriz.
Şimdi kanatlarını açma vakti geldi. Kendine güvenmelisin dedi. Evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi, küslüklerin bitmesi, yeniden verilecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirilmesi, var olanı korumak, yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak dedi. Şimdi günün enerjisinde aslında bir şeyler değişebilir. Bu değişim ve dönüşümle ilgili bazı mesajlar alacak olabilirsiniz. Özellikle burada kendinize güvenemiyorsanız, özellikle istediğiniz şeyleri çok net aktaramadıysanız eğer karşınızdaki kişiye, buradaki o duruşla daha kendinize güvendiğiniz o enerjiyle beraber yani ben onu istiyorum, ben şunu istiyorum dediğiniz, bu kişi olarak söylemiyorum ben şu derken, yani burada örneğin ilişkide artık daha üst seviyelere taşınmasını istiyorsanız, ben artık işte ilişkinin daha üst seviyeye taşınmasını istiyorum. Taşınmıyorsa işte ben evlilik istiyorum. Sen istemiyorsan o zaman tamam, herkes kendi yoluna gitsin, herkes kendi istek ve arzuları için çabalasın dediğiniz o tarz bir güvenin içerisine giriyorsunuz diyebiliriz. Netleşme durumu var. Sanırım bu haftanın genelinde bu enerji vardı. Şöyle bir enerjiydi ama netleşememe. Yani bu zamana kadar sanki ilişki başlarken ki şartlar kabul edilip şu an o şartların sizi mutlu etmediğini farkına vardığınız bir süreçte olabilirsiniz. Yani örneğin evliliğin üçlü bir durumun içerisindesinizdir. İşte yani ben seninle olurum, seni çok seviyorum, sana aşığım ama ben evliliğimi bitiremem demiştir karşınızdaki kişi. İlk etapta sevginizden, aşktan bunu tamam demiş olabilirsiniz. Ben o fikri değiştiririm olarak adım atmış olabilirsiniz bu beraberliğe ama beraberliğin içerisinde çok zorlandığınız ve yorulduğunuz bir süreç ortaya çıkmış olabilir. Fikirleriniz değişmiş olabilir. Hayata karşı bakış açınız değişmiş olabilir. Her şey olabilir. Bu noktada ya ben böyle demiştim ama artık ben bunu kabul etmiyorum ya da ya ben seni değiştiririm diye düşünmüştüm ama değişmiyormuş. O zaman ben kendi isteklerim için farklı bir yola gitmeliyim dediğiniz, bu düşüncenin oluşmaya başladığı bir süreçten geçtiniz diyebilirim. Birçok kişide bu enerji yüksek. Bu haftaki enerjilerde daha çok böyle ya ben onu değiştiririm, ben kabul ettiririm gibiydi ama bugün enerjisinde daha çok böyle yani evet tamam artık netleşmem gerekiyor dediğiniz bir durum ortaya çıkıyor diyebiliriz. Özellikle ve özellikle buradaki konu evlilik ya da ilişkilerin daha üst seviyeye taşınması. Yani netleşmek de diyebiliriz belki buradaki enerji. İlla herkes evlenmek zorunda değil ama şimdi örneğin üçlü bir durumun içerisindeyseniz karşınızdaki kişi ne söylüyorsa söylesin orada bir huzursuzluk, mutsuzluk ya da acabalarınızın olması muhtemeldir. O yüzden burada daha böyle huzurlu bir şeyin içerisine girme isteğinin yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Herkes tabii ki ilk, yani en baştan itibaren mutlu ve huzurlu olmak ister ama bazen aşk dediğimiz, bazen sevgi dediğimiz aslında bizim çocukluktan gelen o yaralarımızın birbirine çekim enerjisi diyebileceğimiz o enerjiden kaynaklı ilk etapta bazı şeyleri görmeyebiliriz ama daha sonra süreçle beraber aslında çok da doğru olmadığı kendi hayatımıza göre işte isteklerimizi çok da karşılamayan bir durumun içerisinde olduğumuzu fark edebiliriz. Her şeyi yaşayabiliriz. Yani burayı çok uzatmayacağım, <laughs> çok uzattım ama yani bu hayat her şeyi yaşayabiliriz. Doğru kararlar verebiliriz, kendimize göre yanlış kararlar verebiliriz. Ben asla o durumun içerisine girmem dediğimiz her şeyi yaşamakla zaten sorumluyuz diyebiliriz. Çünkü orada bir sözleşme imzalamış oluyoruz. Sözlü olarak aktardığımızda yapmam, etmem dediğimiz şeylerle ilgili. Her şeyin içerisine girebiliriz. Her şeyi yaşayabiliriz. Önemli olan orada neyi neden yaşadığımızı fark etmek ve tekrar mutlu değilsek o süreçten ya da o durumdan tekrar aynı şeyleri yaşamamak adına, dersimizi alabilmek adına çabalamak. Onun dışında şunu yaşadım, bunu yaşadım, bunlara hiç gerek yok. Birçok kez söyledim, bazen yorumlara yazılıyor. İşte karşıdakine beddua etmek, şunu yapmak, bunu yapmak. Beddua dediğiniz enerji sizin karşınızdaki kişinin bizim o günah diye o adlandırdığımız o negatif durumları diyelim, o enerjileri kendi üzerinizde almak. Şimdi sizin bakış açınızdan baktığında o bana zarar verdi, o bana şunu yaptı dediğiniz kişinin günahlarını kendi üstünüze alıyorsunuz ve bu negatif enerjiyle beraber daha da böyle enerjinizi, sizin kendi enerjinizi daha da büyük bir negatifliğe doğru çekiyorsunuz. Bunu yapmak ister misiniz? Bunu kendinize sorun. Tabii ki anlıyorum. Öfkelenebilirsiniz, kızabilirsiniz ama çok kıymetlidir şu ağızdan çıkan şeyler. Lütfen bedduadır, işte hakarettir, böyle şeyler ya da işte ben olsam şunu yapardım. Lütfen bunları yapmayın. Mutlu olmak istiyorsanız yapmayın. Ama tabii ki burada herkesin kendi seçimi, hayatta alması gereken dersler varsa yapacaktır, söyleyecektir. Mümkün olduğunca fark ettiğimde o tarz yorumları siliyorum. Çünkü bu kanalda ya da genel olarak kolektifi etkileyecek negatif hiçbir şeyin oluşmasının en azından bizim tarafımızda biz diyorsak ki güzelliği, mutluluğu, güzel enerjileri arttıralım, bu şekilde yola çıktıysak ya da hayatımızı bu şekilde ilerletmeye çalışıyorsak en azından biz bu konuda daha dikkatli olmalıyız diyebilirim. Şimdi devam edelim. Yolculuk kartıyla beraber, yani aslında burada dediğim gibi evlilik konularının, evlilik, beraberlik, ilişkinin daha üst seviyelere taşımasıyla ilgili durumlar var. Bir taraftan netleşmek istiyorsunuz ama diğer taraftan da asıl duygu içteki barışma isteği, işte sorunların çözülmesi, daha güzel enerjilere geçme isteği ve yeni bir düzen kurma isteğinizin olduğunu söyleyebiliriz. Bu konular gün enerjisinde daha çok gündeminizde olacak. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bugünün mesajlarını alalım size.
Şimdi biri seçen arkadaşlarım, günün enerjisinde daha çok mutlu olduğunuz, eğlendiğiniz ya da sizi mutlu edecek şeylere yönelmenizde fayda var diyebilirim. Enerjiniz bir süredir böyle düşmüş olabilir. Biraz böyle karamsar, mutsuz enerjilerde kalmış olabilirsiniz. Ancak burada daha çok böyle sizi mutlu edecek şeylere yönelirseniz, enerjinizi yükseltirseniz çok daha güzel bir durum ortaya çıkacak. Biraz enerjinizin düştüğünün ve enerjinizi arttırabilmek adına sevdiğiniz, mutlu olduğunuz kişilerle, arkadaşlarla ya da hobilerle uğraşmanın size fayda sağlayacağı mesajı var. Günün olumlaması: içinde yaşadığım bedene şükürler olsun. Her nefesim bir armağan ve limitsiz olmadığını biliyorum. Bu yüzden hiçbir nefesimi boşa harcamayacağım. Her şeyimle iyi ki varım diyebilirsiniz. İkiyi seçin arkadaşlarım. Kılıç sekizlisi. Çaresizlik duygusuyla çok iç içe olabilirsiniz. Bu konulara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle hangi konularda ben yapamam diyorsunuz, ben edemem, işte yapacak hiçbir şeyim yok, çaresizim dediğiniz konular her neyse. Bunlar sizin sadece bilinçaltınızda oluşturduğunuz kalıplar diyebiliriz. Lütfen özellikle gün içerisindeki konuşmalarınızda ya ben asla yapamam, işte çaresizim dediğiniz konular neyse bunların üzerine yönelmenizde fayda var. Ne zamana denk gelecek bilmiyorum ama özellikle korkularla ilgili bir şifa serisi oluşturmayı düşünüyorum. Her korku için, işte örneğin başarısızlık korkusu, değersizlik korkusu, hem kısa kısa bilgilendirmelerin olduğu hem de uzaktan şifa çalışmalarını yaptığımız, daha önce de yapmıştık, kanalda hala var. Bir şifa, korkularla ilgili şifa arınma çalışması yapmayı planlıyorum. Tabii ne zaman denk gelecek bilmiyorum ama fırsatınız olduğunda bakın, inanın ya da inanmayın böyle şeylere. Bu tarz şeyler siz niyetinizde de pozitif enerjileri ve şifa enerjisini almaya niyet ediyorum dediğiniz noktada zaten sadece pozitifini alırsınız. Bu tarz çalışmalar yaptığınızda emin olun alanınızın değiştiğini, hayatınızda birçok şeyin daha güzelleşmeye başladığını fark edeceksiniz. Benim çalışmam ya da başka bir arkadaşımın hiç fark etmiyor. Lütfen kendinizle ilgili olduğunu düşündüğünüz korkuların üzerine gidin. Bunlarla ilgili şifa çalışmaları yapın ya da şifalanmak adına adımlar atın. Günün olumlaması: her şey olabilecek en güzel şekilde ve en doğru zamanda gerçekleşiyor. Hayatın akışına güveniyorum diyebilirsiniz. Üçü seçen arkadaşlarım. Para şövalyesi. Para şövalyesi bekleme enerjisinden bahseder. Sabretmekten bahseder. Uzun süredir bekliyor olabilirsiniz. Ancak sistem diyor ki beklediğin şeylerin karşılığını alacaksın. Şu an öfkeyle, kızgınlıkla adım atarsan orada kendi Yani şöyle konuşamadım. <laughs> Yani burada haklıysan da doğru bir zamanda harekete geçmezsen kendini haksız duruma düşürebilirsin. O yüzden çıkarlarını düşünüyorsan, daha kazançlı olmak istiyorsan hangi konu için olursa olsun sabret. Bekle, en doğru zamanda doğru adımı at. Özellikle burası şunun için, yani ya çok bekledim işte olmayacak galiba diye düşünen arkadaşlarım varsa hangi konu olursa olsun burada doğru adımda, yani doğru bir yolda olduğunuzu daha doğrusu söyleyebilirim. Ve burada beklemeye devam ederek o sabır enerjisiyle beraber doğru anda doğru adım atarsanız çok büyük bir katkı sağlayacak hayatınıza. Günün olumlaması: yaşam bir hediye, bereket, sağlık, mutluluk, huzur, sevgi, başarı ve tüm güzelliklere kalbimi açıyorum diyebilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.